Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle beraber Hades Kerbecs'in, namı diğer Hell Kerbecs'in kutu açılımını yapacağım arkadaşlar. Kutu açılımına geçmeden önce videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü abone olmayan izleyici sayısı gerçekten yüksek. Neredeyse kanalın yarısı, daha doğrusu izleyenlerin yarısı abone olmadan izliyorlar. Bir kontrol edin, belki siz de her gün videoları izliyorsunuzdur ama abone değilsinizdir. Abone olursanız benim açımdan çok güzel olur. Sizin açınızdan da güzel olur. Diğer videoları kaçırmazsınız. Neyse arkadaşlar, öncelikle size Hades Kerbecs ile alakalı birkaç bilgi vereyim. Ondan sonra hızlı bir şekilde kutuyu ve Beyblade'i inceleyelim. Hades Kerbecs karşımıza ikinci sezonda çıkıyor arkadaşlar ve o ana kadar gördüğümüz çapı en büyük olan Beyblade arkadaşlar. Damien'ın Beyblade'i bir düzenleme sonucunda oluşturulan bir Beyblade ve Damien da düzenlemenin kurucusu. Hatta düzenlemeyi Damien'a göre kurmuşlar diyebiliriz arkadaşlar. Düzenleme ile çok iyi çalışıyor. Düzenleme neydi? Beyblade ile Beyblade'ci arasındaki bağı güçlendiren yapay bir makine diyebiliriz arkadaşlar, hatırlamayanlar varsa. Hades Kerbecs yani aslında Damien, Amerikan takımının kaptanı olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ee, son karşılaşmada Galaxy Pegasus'a karşı kapışıyordu ve kaybediyordu orada. Ondan sonra da zaten bir daha da görmüyorduk Hades Kerbecs'i ve Damien'i. Bu şekilde arkadaşlar bilgilerim. Şimdi kutuyu incelemeye geçebiliriz. Burada bir adet Hades Kerbecs var. Burada Damien var. Bu Beyblade'in kullanıcısı. Kendisi biraz acımasız birisi. Burada Hell Kerbecs yani Hades Kerbecs, Hell Kerbecs ikisi de aynı şey arkadaşlar. Takara Tomy marka ve Stamina türü bir Beyblade. Stamina türü ne oluyor yani? Dayanıklılık arkadaşlar. Böyle. Burada Beyblade kartı ile alakalı falan filan bir bilgiler var. Bizle ilgilendirmiyor. Beyblade'in iki farklı modu var arkadaşlar. Bu Hades Kerbecs'in ikinci modu çok fazla bilinmiyor. Çok fazla da kullanılmıyor. Ama ben bu videoda ikinci modunu da göstereceğim size. Ee, göreceksiniz yani bu kadar. Ee, şu şekilde biraz önce bahsettiğim o ana kadar gördüğümüz çapı en büyük Beyblade demiştim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada o bilgi yine mevcut. Çapı en büyük Beyblade. Böyle. Kutuyu incelemiş olduk. Şimdi içeriğine bakalım arkadaşlar. Şöyle her şey döküldü tamamen. Evet arkadaşlar, parçaları dizdim şöyle. Şurası atıcı. Zaten klasik biliyorsunuz yani. Ben zaten bunu da kullanmadığım için bununla alakalı çok fazla gösterebileceğim bir şey yok. Normal Light Launcher iki. Burada Beyblade var. Beyblade'i biraz sonra çok detaylı bir şekilde inceleyeceğiz ve anlatacağım size. Burada arkadaşlar kullanım kılavuzu var. Bu kullanım kılavuzunda Beyblade'i nasıl birleştireceğiniz, modlarının ne işe yaradığı, hangi modun ne olduğu vesaire yazıyor. Bu kadar. Beyblade kapışması nasıl yapılır falan onlar da var. Hatta bakın şöyle bakın. Gördüğünüz gibi Beyblade işte gözünüze gelebilir. Ağzınızı almayın Beyblade'leri falan filan ağlarsınız diyor. Böyle komik bir e, kullanım kılavuzu gerçekten çocuklar için.
Ee, şurada arkadaşlar çıkartmaları var. Gördüğünüz gibi. Böyle çıkartmaları. Buraya Rapidity markasının da çıkartmasını koymuşum. Niyesini anlamadım. Ee, ama çıkartmalara ben gerek duymuyorum. Zaten kendinden dövmeli bir Beyblade. Tabi şuralarına ekstra şu çıkartmaları ekleyebiliyorsunuz ama ben çıkartma kullanmayı bu Beyblade'de en azından sevmiyorum. Bu parçaları da bu şekilde. Şimdi Beyblade'in kendisine geleceğiz. Kutuyu zaten biraz önce inceledik. Ben şimdi Beyblade'de bir parçalarını ayırayım ve Beyblade'i inceleyelim. Evet arkadaşlar, Beyblade'i parçalarını ayırdım. Şimdi inceleyebiliriz. Şöyle bir face bolt'u var. Kendinden dövmeli üç adet kurt var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu da zaten bu Beyblade'in sembolü, amblemi oluyor. Gerçekten güzel bir e, görüntüsü var. Ters çevirdiğiniz zaman bir şeye benziyor mu bakıyorum. Vallahi yani benzetmek isteyen benzetir de ben bir şeye benzetemedim. Facebolt nereye gitti lan? Facebolt'u bu şekildeydi. Performans ucu arkadaşlar bu şekilde bir performans ucu. Ee, gördüğünüz gibi şu ortasında ufak bir çıkıntısı var. Etrafı boşluklu. Böyle bir performans ucu. Spin track'i şöyle iki farklı parçadan oluşuyor. Ve bu spin track sayesinde iki farklı modu oluyor arkadaşlar. Birincisinde şöyle takarsanız bu farklı bir mod. Diğer türlü bir de buradan takarsanız bu da farklı bir mod oluyor arkadaşlar. Bu normalde insanların çok fazla bilmediği modu. Hatta şöyle demiri üzerinde göstereyim. Şöyle takarsam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Beyblade bu şekilde duruyor. İki katlı resmen bir apartman gibi duruyor. Bu da çok fazla bilinen, çok fazla kullanılan bir modu değil. Bunu birazdan kapışmalarda vesaire de göstereceğim ben size. Demirini hazır elimize almışken bu şekilde bir demiri var. Hades demiri, Hell demiri de diyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten atak için de uygun bir demir yani. Bunu farklı kombolarda değerlendirebilirsiniz. Ve enerji halkası, Kerbecs enerji halkası arkadaşlar bu şekilde görünüyor. Gerçekten güzel bir rengi var. Tıpkı bir şeker gibi, o cam şekerler oluyor ya, tıpkı onlar gibi yani. E, limon tadı şu an ağzıma geldi diyebilirim. <laughs> Bu şekildeydi parçaları. E, şimdi ben Beyblade'imi birleştireyim arkadaşlar. Beyblade'i birleştirdikten sonra ağırlığına bakalım. Evet, tartıyı getirdim ve şimdi Beyblade'imizi bir tartalım şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elli üç gram geldi. Şöyle bir netleyeyim. Gördüğünüz gibi elli üç. Hatta bazen elli dört grama da çıkabiliyor arkadaşlar. Ee, bu şekilde gerçekten e, ikinci sezondaki en ağır Beyblade'lerden bir tanesi zaten. Diğeri de Twisted Tempo'da elli dört gram. Gerçekten güzel bir Beyblade, ağır bir Beyblade, büyük bir Beyblade. Performansı da yüksek. Bu şekilde bu modunu da birleştirdim. Bu modunun tam olarak isminin ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Ee, baktım kağıda. Kağıtta da yazıyor ama Çince yazıyor. İngilizcesini yazmamışlar maalesef. Ondan kaynaklı bulamadım. Ee, ben şu an ekrana yazmışımdır dönme süresini.
Bu şekilde dönerken de böyle görünüyor. Şimdi arkadaşlar bir sahaya getireyim. Kapışmalara geçelim. Bir ilk kapışmasını böyle kapıştıracağım. Daha sonra arkadaşlar normal modunu alacağım yani. Böyle. Evet arkadaşlar, sahaya getirdim. Birinci karşılaşmayla başlıyoruz. Birinci karşılaşmadaki rakibi Big Bang Pegasus olacak. Bakalım hangisi kazanacak. Hades Kerbecs bu modunda. iki olan kazanacak. Birinci tur. Bu modunun arkadaşlar bir dezavantajı var. Spin Track yere kolay sürttüğü için duruyor yani. Gördüğünüz gibi Big Bang Pegasus bir sıfır öne geçti. İkinci tur. Yani bu modu bu yüzden çok fazla kullanılmıyor. Çok fazla da bilinmiyor. Gördüğünüz gibi duyuyorsunuz zaten. Spin Track darma duman oldu. Ve Big Bang Pegasus kolay bir şekilde iki sıfır öne geçti arkadaşlar. Şimdi ben Hades Kerbecs'in modunu değiştireceğim ve ikinci karşılaşmaya geçeceğiz. İkinci karşılaşmada ise ben Galaxy Pegasus'a karşı kapıştıracağım. Çünkü gerçek hayatta Galaxy Pegasus'la kapışmaları çok düşük bir ihtimal yani. Aralarında çok büyük farklar var. Animede Galaxy Pegasus yeniyordu ama gerçek hayatta bakalım ne olacak. Hades Kerbecs'in modunu değiştirdim. Gördüğünüz gibi normal modunu aldım. Şimdi çarpışmaya geçebiliriz. Birinci tur. Yani Galaxy Pegasus'un Hades Kerbecs'i sahanın dışına atması çok zor diyecektim ama bir sıfır öne geçti. Benim yine konuşmama izin vermeden Beyblade'ler hareket etmeye devam ediyor. İkinci tur. Güzel vuruş. Evet, gördüğünüz gibi bu turda bir etken gösteremedi e, Galaxy Pegasus. bir bir oldu skor. Üçüncü tur. Galaxy sağlam vurdu. Ama gördüğünüz gibi yani gücü çok zor, yetmiyor yani. Herkes bu oyuna göre rakip seçsin kendine. Evet, Hades Kerbecs skoru iki bir yaptı ve Galaxy Pegasus yenildi. Şimdi arkadaşlar şöyle sahayı bir düzeltelim. Biraz da şöyle benim takıntılık seviyesi. Üçüncü karşılaşmaya geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü karşılaşma şöyle Cross Cygnus'a karşı olacak. Bakalım performansı nasıl olacak. Birinci tur.
Cygnus bir sıfır öne geçiyor. İkinci tur. Cygnus'un demirleri vardı bende. Ben de kendim toplama bir şekilde doğru parçaları kullanarak renkleri hariç yaptım. Daha önce Cygnus da vardı elimde de satmıştım onu. Bu sefer sakin bir karşılaşma geçti. Hades Kerbecs alacak gibi duruyor puanı. Bu arada demirlerinden öyle ses geliyor çünkü Cygnus'un demirleri oynuyor arkadaşlar. Özelliği o. Skor bir bir oldu. Üçüncü tur. Yakınlaştı iyice. Güzel bir vuruş. Hades Kerbecs dağıttı kendini. Sanırım Hades e, üçüncü, ikinci puanını alacak ve kazanacak. Bu arada hala videoya like atmadıysanız like atıp kanala da abone olmayı unutmayın. Videonun sonunda bir tane de yorum atarak destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hades Kerbecs ikinci puanını alıyor ve üçüncü karşılaşmasını da bitiriyor. Dördüncü karşılaşmaya geçiyoruz. Dördüncü karşılaşmadaki rakibi Phantom Orion olacak. Birinci tur. Oo, Phantom Orion bir sıfır öne geçiyor. İkinci tur. Phantom Orion sağlam vuruşlar. Sağlam bir karşılaşma dönüyor gerçekten. Hades Kerbecs sahanın dışına atamazsa büyük ihtimalle kaybedecek iki sıfır. Evet, Phantom Orion galibiyete yakın gibi duruyor. Galibiyet yakın. Meşaleleri yakın. Bundan sonra artık tek bir karşılaşma daha var. Tek bir Beyblade daha var ve ondan sonra artık videonun sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar.
Evet, iyice artık Hades Kerbecs durmaya yaklaştı. Ve Phantom Orion iki sıfır kazanıyor. Sıradaki karşılaşmada rakibi Nemesis olacak Hades Kerbecs. Birinci tur. Oo, Hades Kerbecs. Diablo Nemesis sahanın dışına alıyor ve bir sıfır öne geçiyor. İkinci tur. Nemesis. Hades Kerbecs sinirlendi, ne oluyor? Hades Kerbecs bir anda atağa kalktı ama hiç anlamı yoktu. Ve bu taktikle kazanıyor gerçekten. Çok garip. Ve Hades Kerbecs son rakibi Diablo Nemesis'i alt ederek bu karşılaşmayı kazanıyor ve videonun da sonuna getiriyor artık arkadaşlar bize. Bu kadardı. Siz Hades Kerbecs hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben şimdi yorumlarımı yapacağım. Şöyle bir Hades Kerbecs'e yakınlaşalım. Karşılaşmalar bitti arkadaşlar. Hades Kerbecs gerçekten güzel bir performans çıkardı diyebilirim. Ee, özellikle Nemesis'e karşı gerçekten güzel bir performans çıkardı. Öncelikle görüntüsünden bahsedeyim size. Görüntüsü gerçekten çok güzel. Ben sarı ve siyah renklerin uyumluluğunu çok seviyorum. Onun dışında ikinci sezon Beyblade'lerine kıyasla hem büyük hem de ağır olması büyük bir avantajı. Galaxy Pegasus'a karşı büyüklüğünü gördünüz yani. Ee, Beyblade'in avantajına gelirsek arkadaşlar, bence hem geniş hem de kalın olması güzel bir avantaj. Dezavantajına gelirsek, ya dezavantaj vallahi bir, bir şey yok aklımda ya dezavantaj olarak. Yani yalan olmasın ama bir dezavantaj düşünemedim Hades Kerbecs'e karşı. Ee, yorumlarım bu şekilde arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu izlerken eğlendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Onun dışında bir sonraki kutu açılım videosu hangi Beyblade olsun, onu da yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Video bitti. Hepinize iyi günler diliyorum.